Karavanla 100 metre ilerisine kahvaltıya gidiyoruz. Sanarsın ki kavimler göçü. Evet Ayşe'cim, ne düşünüyorsun?
Ne yapalım, her şey lazım karavanda.
Her şey derken abartmıyor. Her şey.
<laughs> Sadece benim malzemelerim yok orada.
<laughs> Evdeki her şey.
Aynen. Hadi gidelim.
Şimdi camımız neden açık diye sormak isteyebilirsiniz. Neden açık?
Neden?
Hemen anlatayım. Biz Eskişehir'den gelirken gişelerdeki jandarma karavanımızı gördü. Şey dedi, ya ne kadar güzel karavan dedi. Herhalde bir şevket etkisi yarattı. Karavanımızın camı kırıldı.
Neymiş? Ben kem gözlüymüşüm. Neymiş? Nazarım değiyormuş. Külliyem yalan.
<laughs> Ama nasıl kırılmak?
Düştü. <laughs> Çatır çatır.
Böyle çat diye. Ama ben şey sandım, vites kırıldı sandım. Öyle büyük bir sesti yani. Aa, bir baktık. Cam yok.
Cam düşmüş.
<laughs> Aynen.
Nazar vardı, o çift ellam.
Neyse, böyle küçük kazalar tabii ki olacak. Bu arada izleyen siz değerli izleyicilerimize de buradan mesaj vermek istiyorum.
Aşkım.
Maşallah deyin lütfen videolarımıza, araçlarımıza maşallah deyin.
Bir de bildiğiniz bir kurşuncu varsa <laughs> kurşun döktürelim diyoruz artık.
Kurşun olur, füze olur.
<laughs> Aynen.
<laughs> Sanki bizi kurşun kesmezmiş gibime geliyor ama biz bugün kahvaltı yapmaya yola çıktık gene.
Aynen.
Böyle bir yolculuk anımızı da sizle paylaşmak istedik. O zaman kahvaltı yerimizde görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Hoş geldiniz. İşte kahvaltımızı yapacağımız yer.
Yasin, ne yapıyorsun? Söndü mü ateşimiz?
Yanıyor da şuradan şöyle bir yakıp ittirmeye uğraşıyorum, olmuyor.
Yerleme şeyimiz yok mu yelpaze gibi?
Var.
Ama sönmüş gibi duruyor ateş.
Bak görüyorsunuz. Közlerimiz duruyor.
Gözümüz duruyor sadece, alevi yok hiç. Bence yaprak maprak da koyalım o zaman.
Şu altlarda vardı yapraklar falan.
Erimiş gibi sanki.
Bilmiyorum ki neden olmadı. Neden olmuyorsun? Neden?
2 hours later.
Kocam bir ateş yakabildi.
Sen de var ya, hep yakamıyorken çek.
<laughs> Az önce geldi de yanmıyordu ama ne yapayım?
Baksana şu ateşe.
Ay şimdi yanıyor.
Beceriyorum ben bu işi ya.
Tabii.
Biliyorum yani.
Aynen. Hepsini yapmıyorum. 4 tane var.
Aynen, yiyeceğimiz kadar yap.
Kaç tane yapayım? 2 tane yeter mi?
Kaç tane?
2 tane.
Yeter.
Yetmezse ona göre yaparız da.
Aynen.
Orta yere koyayım hepsini.
Aynen.
Şey olsun. Çabuk pişsin değil mi?
Hı hı.
4'e böldüm hepsini.
Tamam.
Sabah kahvaltımızda. <laughs> Mangalda sucuk olmazsa olmazımız. Karavan bizi çok lükse alıştırdı. İleride ne yapacağız bilmiyorum hiç. Bu yanıyor mu? Bunun yanmasını şey yapıyor mu? Dursun mu?
Onu birazcık dağıtman lazım ama.
Şunu da dağıtayım mı?
Evet.
Şu yanmaması lazım değil mi?
Hı hı. O kadardan bir şey olmaz.
O yananı. Yananı şöyle yapayım ha.
Aynen.
Şuraya koyayım.
Tam üzerine denk gelecek şekilde.
Aa, tam nasıl denk geldi bak. Bunun da hizası böyleymiş demek.
Aynen.
Şu taş var. O taş biraz.
Taşa kadar koyacaksın, evet.
Tamam. Oldu bence. Değil mi?
Bence de oldu.
Mangalcı başı Ayşe ile sucuklu saatler. <laughs> Diyordur bunlar ne yapıyor? Tamam. Açık şimdi böyle olsun. Bir de şimdi diğer tarafını döndüreceğiz. Sucuklarımız hazır.
Ayşe'deki heyecanı görüyorsunuz.
Dur kızım, dur sakin ol. Dur kızım.
Bayağı çok heyecanlıyım.
Aynen. Ayşe için heyecanlı dakikalar.
Aynen.
Hazır mıyız Ayşe'cim?
Hazırız.
Peçete sermese miydik acaba?
Ama şey.
Baksana güzel yağları damlıyor.
Aynen.
Onun yağları damlıyor, benim içimin yağları eriyor. Sanki şey gibi hissettim kendimi.
Ne?
Sucuk reklamı almışız da onun reklamını yapıyormuşuz gibi değil mi?
<laughs> Aynen. Doğru. Sucuk reklamı vermek isteyenlere duyurulur. Güzel sucuk reklamı yaparız.
Aynen.
İçten içten seviyoruz çünkü. Candan, yürekten.
Bakın reklamsız halimiz böyle yani. Reklam verseniz neler olacak?
Aynen bir de. <laughs> Aynen.
Bence bunu bir düşünün.
Bence de.
Siz onu düşünürken biz de yemek yiyelim.
Hadi.
Hadi gidelim.
Cam yere düştü ya.
<laughs>
Hadi hayırlısı.
Aynen.
Yavaş kapatayım.
Düşmesin.
Ayşe Hanım.
Evet. Şimdi biraz hava serinledi. Biz de karavanda oturduk. Çayımızı artık son bardaklarını karavanda içtik. Artık akşam saat kaç oldu? 5:30 olmuş. Artık evimize gidiyoruz.
Burayı maalesef ki bırakıyoruz şu manzarayı.
Aynen.
O zaman <laughs>
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
hoşçakalın.
Hoşçakalın.